Karadeniz'de balık bolluğu var. Bu bolluk fiyatlara da yansıdı. Bazı illerde hamsinin fiyatı on liraya kadar düştü.
Karadeniz bereketli yüzünü bir kez daha gösterdi. Balık bollaşınca tezgahtaki fiyatlar geriledi.
Şuna bak be! Şuna bak abi! Şu boncuğa bak abi!
Arada bir on beş lira, on iki buçuk liraya çıktığı oldu ama yine şu an on liraya kadar düştü hamsinin fiyatı. Hamsinin fiyatının düşmesi diğer balıkları da etkiledi. Onlarla beraber, hamsiyle beraber diğer balıkların da fiyatları hemen hemen yüzde otuz, yüzde kırk civarında inişe geçti. Ee, şu an mesela olta istavrit satıyoruz yirmi lira kilosu.
Soğuyan hava ve bereketli geçen avlar fiyatların düşmesinde etkili oldu.
Kış aylarında soframızdan eksik etmiyoruz. Çok sağlıklı, çok faydalı. Hele ki Sinop hamsisi olursa. Ben de alacağım şimdi. Bir beş kilo almayı düşünüyorum.
Ucuz, ucuz olduğu için tabii ki e, aşırı ilgi. E, bu yüzden de çok satıyoruz, bol satıyoruz. Umarız bitmez, umarız sürer, sezon bol geçer.
Karadeniz bölgesinde düşen balık fiyatlarının yurt geneline de yansıması bekleniyor.